Yatırımlarımızı artırarak sürdüreceğiz. Enerji yatırımımızla beraber doğalgazın da ecdat yadigarı Manisa'ya hayırlı olmasını diliyorum. Bu projelerde imzası olan Enerji Bakanımız ve ekibi başta olmak üzere resmi kurumlarımızı, özel sektör kuruluşlarımızı, dağıtım şirketlerimizi, işçisinden mühendisine tüm kardeşlerimi şahsım, milletim adına gönülden tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, İmam Şafii Hazretlerine atfedilen veciz bir sözde o büyük alim, Allah yolundaysan koş. Koşmak zor geliyorsa hızlıca yürü. O da zor geliyorsa sadece yürü. Olmuyorsa sürün. Fakat asla geri dönme buyuruyor. Bizler de hakkın ve halkın rızası için çıktığımız bu kutlu yolda önümüze çıkan engellere, yolda karşılaştığımız zorluklara aldırmadan hamdolsun tam 18 yıldır kararlılıkla yürüyoruz. Ülkemizi hedefleri ve hayalleriyle kucaklaştırmak için gece gündüz demeden koşuyor, koşturuyor, ter döküyoruz. Bugüne kadar pek çok badire atlattık. Birçok engelin üstesinden geldik. Cumhuriyet mitinglerinden gezi olaylarına, 17-25 Aralık girişiminden 15 Temmuz kanlı darbe teşebbüsüne kadar envai çeşit saldırıya uğradık. Sadece medyayla, çetelerle, teröristlerle değil, aynı zamanda 80 senedir Türkiye'nin başına musallat olan takoz muhalefetle de mücadele ettik. Asrın projesi Marmaray'ı engellemeye kalktılar. Avrasya Tüneli'ni daha proje aşamasındayken mahkemeye taşıdılar. İstanbul Havalimanı'nın inşasından bizi vazgeçirmek için sokak şiddeti dahil her türlü provokasyonu denediler. Bugün salgınla mücadelede elimiz, ayağımız olan şehir hastanelerimizi karalamak için kimi kurgu, kimi külliyen yalan nice haber uydurdular. Haritada yerini dahi bilmedikleri ülkeleri Türkiye'yi örnek göstererek bu ülkenin salgınla mücadelesine gölge düşürmeye çalıştılar. Savunma sanayinde dışa bağımlılığımızı azaltacak en kritik projeleri küçümsediler, hatta karaladılar. Türkiye'yi yurt dışına şikayet ederek, uluslararası yatırımcıyı ürküterek bu ülkenin kalkınmasına, güçlenmesine, küresel ölçekte cazibe merkezine dönüşmesine çelme takmaya kalktılar.
Vatan yansa ateşinde ısınacak kadar gözü kararmış bu güruha rağmen hamdolsun Türkiye'ye Cumhuriyet tarihinin en başarılı 18 yılını yaşattık. Sadece yatırımlarda değil, diplomaside, demokraside, özgürlüklerde de sessiz bir devrime imza attık. Çünkü biz muhalefet gibi yalan, iftira ve bühtanla günü kurtarmaya çalışmıyoruz. Türkiye'nin tökezlemesini, krize ve kaosa sürüklenmesini umanlara inat, ülkemizi aydınlık bir geleceğe hazırlıyoruz. Ne yapıyorsak tüm Türkiye için yapıyoruz. 83 milyon insanımızın huzuru, güvenliği, refahı için yapıyoruz. Tüm dünyada yatırımların durma noktasına geldiği şu salgın döneminde de asla rehavete kapılmadık. Sağlıktan ulaşıma, tarımdan sanayi, enerji, çevreye kadar her alanda projelerimize hız verdik. Ardı ardına hizmete açtığımız hastaneler, barajlar, sulama tesisleri, millet bahçeleri, ulaşım ve enerji yatırımları, eser ve hizmet siyasetimizin yeni sembolleri olarak ülkemizin dört bir yanında yükseliyor. Bilhassa Karadeniz'deki 405 milyar metreküplük doğal gaz keşfimizin ardından enerji yatırımlarımıza yoğunlaşmaya başladık. Enerji, güçlü Türkiye diyerek mümkün olduğu kadar yerli kaynaklarımıza dayalı bir enerji sektörü kurmayı amaçlıyoruz. Soma ülkemizin en büyük ikinci yerli linyit yataklarına ev sahipliği yapıyor. Bugün hayata geçireceğimiz 510 megawatt gücündeki Soma Kolin Termik Santrali yerli kömürün yüksek teknolojiyle buluştuğu güzel bir örnektir. Bu projeyle yıllık 4,7 milyon ton linyiti işleyerek enerjiye dönüştüreceğiz. İşte şu anda ekranda gördüğünüz dev termik santrali bunun ispatıdır. Maden sahası ve santralle birlikte yatırım tutarı 1,1 milyar doları bulan projeyle yıllık yaklaşık 150 milyon dolarlık gaz ithalatını engelleyeceğiz. Toplam 1500 insanımıza istihdam sağlayan bu yatırım tek başına Manisa'nın elektrik tüketiminin 3/4'ünden fazlasını üretecek kapasiteye sahiptir. Açılışını yaptığımız tesisimiz Türkiye'de ve Avrupa'da belirlenen karbon emisyon değerlerini karşılayacaktır.
Bu tesis son teknoloji kömür yakma teknolojisinin yanı sıra baca gazı arıtma sistemiyle de temiz kömür teknolojilerinde örnek olacaktır. Açılışını yaptığımız toplam 266 milyon dolarlık bir yatırımla hayata geçen Sanko Salihli JES 2 ve JES 3 ile Maspo Ala 2 jeotermal enerji santralleri toplam 84,5 megawatt kurulu güce sahiptir. Bu santrallerimiz enerji üretim kapasitelerinin yanı sıra sağladıkları yüksek istihdamla Manisa'yı bir cazibe merkezi haline getirecektir. Resmi açılışını yaptığımız tesislerimizde üreteceğimiz elektrikle inşallah 2,5 milyon hanemizin ihtiyacını karşılayacağız. Yine bu yatırımlarla işletme aşamasında yaklaşık 1700 vatandaşımıza istihdam imkanı sağlayacağız. Kıymetli dostlar, Türkiye'nin büyümesi için olmazsa olmaz gördüğümüz elektrikte kurulu gücümüzü 18 yılda 3'e katlayarak 96 bin megawata ulaştırdık. Bu süreçte özellikle yerli ve yenilenebilir enerji kaynaklarımızı etkin şekilde kullanmaya çalıştık. Bugün kurulu gücümüzün %63,5'u yerli kaynaklardan oluşuyor. Bu oranın %51,7'si ise yenilenebilir enerji kaynaklara aittir. Yani temiz enerji. 2002'de sadece 18 megawatt olan, yani göreve geldiğimizde jeotermal kurulu gücümüz bugün 1613 megawata ulaşmıştır. Bu rakamla Türkiye jeotermalde Avrupa'da ilk, dünyada dördüncü sıraya yükselmiştir. Tüm dünyanın salgınla mücadele ettiği 2020'de de enerji yatırımlarımızı devam ettirdik. Geçen yıl 4900 megawattlık ilave kurulu gücü daha devreye aldık. Bu gücümüzün neredeyse tamamı yenilenebilir kaynaklardan oluştu. Sadece üretimde değil, yenilenebilir enerji teknolojilerinde de merkez ülke olmayı hedefliyoruz. Bu amaca ulaşmak için yerli araştırma geliştirme, yerli insan kaynağı ve yerli üretim temeline dayanan bir gelecek tasavvur ediyoruz. Böylece üretimin başından sonuna kadar Türk malı damgasını gururla taşıyan bir enerji üretim zincirini ilmek ilmek örüyoruz.
Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken bir kez daha açılışını yaptığımız toplam tutarı 1,37 milyar dolar olan 4 enerji tesisimizin şehrimize, tüm insanımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Türkiye'nin büyümesi, gelişmesi, kalkınması için alın teri döken, emek veren, gayret gösteren özel sektörümüze şahsım, milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Tüm bu yatırımlarımızın Manisa'mıza kazandırılmasında emeği geçen bakan ve bakanlık personelimize teşekkür ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şimdi açılışa geçiyoruz. Evet Fatih Bey, bizleri duyuyor musun?
Evet Fatih Bey, bizleri duyuyor musun?
Duyuyoruz efendim, hazırız.
Şöyle bir zoomlayalım. Yanınızda kimler var?
Şöyle bir zoomlayalım.
Görelim.
Evet.
Yanınızda kimler var? Görelim.
Valimiz, milletvekillerimiz, müessesenin sahipleri.
Evet. Kolini görüyorum.
Evet.
Valimizi görüyorum. Milletvekillerimizi görüyorum.
Valimizi görüyorum.
Ve hep birlikte ekranları başında bizi izleyen milletimize de hayırlı olsun derken, bu arada makaslar bugünün anısına sizlere hatıra olarak kalacak, hediyemiz olacaktır.
Milletvekillerimizi görüyorum. Ve hep birlikte ekranları başında izleyen milletimize de hayırlı olsun derken, bu arada makaslar bugünün sizlere hatıra olarak kalacak, olacaktır.
Kestiğiniz kordelayla beraber ve
Kestiğiniz kordele beraber
duamız makamında diyoruz ki Ya Allah, Bismillah.
duamız makamı diyoruz ki Ya Allah, Bismillah.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet, şöyle ekranı geniş alalım.
Evet, şöyle ekranı geniş alalım.
Şimdi de Salihli'deyiz. Yine
Şimdi de Salihli'deyiz.
burada
Yine
şöyle geniş açı olarak alalım.
şöyle geniş açı olarak
Görüntü küçülüyor. Abdülkadir Bey'i görüyorum. Bütün Gaziantep'i Abdülkadir Bey oraya taşımışsın ya.
Gaziantep'i Abdülkadir Bey hoş geldiniz.
Evet, valilerimizi görüyorum. Belediye başkanımızı görüyorum.
Görüyorum.
Siyasi partilerimizin temsilcilerini görüyorum.
Belediye başkanı, siyasi partilerimizin temsilcilerini,
Milletvekillerimizi, belediye başkanlarımızı görüyorum.
milletvekillerimizi, belediye başkanlarımızı görüyorum.
Şöyle bir geniş açı yapıp tesisi görelim.
Şöyle bir geniş açı yapıp tesisi görelim.
Evet. Maşallah. Şimdi
Evet.
makaslar sizde. Kordela sizde.
Makas, makaslar
Bugünün anısına
sizde.
bu makasları orada bırakmıyorsunuz. Hatıra olarak alıyorsunuz.
Bu makasları
Ve biz de Ankara'dan sizlere selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Ve hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Evet. Sanko grubunu da özellikle tebrik ediyoruz ve Maspo Enerji Ala 2 Jeotermal Santrali ülkemize, Manisa'mıza hayırlı olsun inşallah. Milletimize hayırlı olsun inşallah.
Milletimize hayırlı olsun inşallah.
Sağ ol.
Sağ olun, var olun.
Evet, şimdi Maspo Enerji Alaşehir'e geçiyor.